Kabını alayım. Koyayım.
Koy.
Ve arkada ya var yırtıldı.
Bir daha deneyelim.
Durun. Şıklat. Bakın.
Şuna bak.
Bir, iki, üç.
Başlatayım.
Evet, evet.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet.
İkinci, ikinci denememiz.
Hey, hey tırnağını getirme. Şöyle, şöyle, şöyle. Biraz yukarıya kaldır.
Yırtılıyor, yeter yeter, yırtılıyor.
Tamam. Biraz daha.
Hadi bakalım.
Bir, iki, bir, bir, iki, Ya ama küçük kaldı ya.
Bir. Bekle dur bekle. Öyle. Bir, iki, üç. Aa, küçük oldu. Bekle dur. Bakın arkadaşlar, ya, yaklaştır.
Evet arkadaşlar, çok güzel.
Şuna bakın. Şuna bakın.
Ha hala patlamıyor. Ya bir abimiz.
Şimdi şıklatalım. Şıklatmamıza bakalım.
Evet bakın.
O gibi.
O da bunu izliyor. Bunu izliyor. Evet arkadaşlar, bitti şıklanması. Tekrar şıklatayım.
Ver Ergin anlatıyor.